Destur ver, kellesini getirelim dedin, kabul ettik. Ama zorlu bir işe süreceğim seni Seyfo, haberin olsun.
Allah razı olsun ağam. Elimiz serbest olsun evvelallah.
Hiç kimsenin eli sandığın kadar serbest değildir Seyfo. Güç kazandıkça anlarsın bunu. Elinin serbest olduğu günler mahalle kavgalarında kaldı. Ben ne dersem onu yapacağım.
Elbette ağam.
Senin hedefin Seyit mi?
He.
Neden peki?
Sağ yaptıkları için ağam.
Sen benden ayrılacaksın Seyfo.
Vay. O nedenmiş ağam?
Kendi başına buyruk olacaksın görünüşte. Yoksa bu girdiğimiz işlerin hiçbiri hitamına ermez.
Anladım. Biz bir çeşit askeri kanat olacağız yani.
Bırak bu çeteci ağızlarını. Alemde kral olmaya niyetlenmiş bir herif olacaksın işte. Namus lekesi olan adamdan kral olur. Seni Meryem'le evlendireceğim Seyfo. Meraklanma, göstermelik. İşte o vakit kimse bu herifin Seyit'le derdi nedir demez. Der mi? Ama yapmam dersen gücenmem. İyi düşün. Ağır yük yükleyeyim sırtına. Sırt dedimse sözün gelimi. Kafana yükleyeyim aslında. Sözün neriysen Seyit'in kellesini alır, yerine bunu takarsın. Ha beceremezsen senin olur. Ömrünün sonuna kadar bununla dolanırsın. Ne diyeyim?
Meryem Hanım bu durumu biliyor mu?
O kabul etti. Evlilik batıl ona göre.
Benim için de öylesidir. Gökten ne yağdı da yer kabul etmedi. Aldım kabul ettim ağam.
Hadi Allah kılıcını keskin etsin. Gerisini yarın konuşuruz.